Ben müşterime oturabilirim. Not. Ne istiyorsunuz çocuklar? Biz bundan evet. Çalalım çalalım. Jingle bells kutuyu çalalım. Evet. Hadi hadi. Neden çaldık ya biz? He biz salak mıyız ya? Öyle deme. <laughs> Çaldık. Lan neden biz çaldık ya? Şimdi polis gelip tıklayacak bizi. Tut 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 tut. Ana. Bu polis nasıl bir polis ya? Telefon mu tutuyor?
Anpali Babel, Anpali Babel, Anpali Babel. Itu suara dari blok kurap blasetan, anomali mengerikan yang katanya muncul kalau ada yang main Block Blast sampai lupa waktu. Konon kalau kamu terlalu sering geser-geser blok, lupa makan, lupa tidur, dan HP udah panas kayak panci gorengan, kamu bakal dikutuk jadi anomali. Ih, serem banget. Jadi, boleh main Block Blast, tapi jangan sampai lupa waktu atau blok kurap blasetan bakal datang buat ngajak kamu ngeblokir hidup sendiri. Tag teman kamu yang susah lepas dari Block Blast sebelum terlambat.
Arkadaşlar bug oldu ya. Neyse öyle de yaparız. Ha ha ha. Biz ölümsüz. Biz ölümsüzüz. Allah olamaz olamaz olamaz. <laughs> Arkadaşlar önemli duyuru, yeni kanalımız açılmak üzeredir. Yani sanırım, bilmiyorum. <laughs> Site çalışmazsa açılmaz yani. O kadar basit. Ne gülüyorsun polis? Ne? Not home, home, home. Parkur geçme yarışması. Şampanzini bananini. Şampanzini bananini. Şampanzini bananini.
Kardeşim. Ha, arkadaşlar bu da düşerdi. Düşerdi mi? Not. Abone olun, osuralım. Bakın osuralım. Ben şöyle döneyim. Ne osur. <laughs> Not. Be. Lan kardeşim. Ana ben bitirdim kardeşim. Ben bitiremedim kardeşim. Ben bitirdim kardeşim. Vallahi bak burada. Orası başlangıç noktası kardeşim. Bu arada biz çok yorgunuz. Vogo. Ben bitirdim kardeşim. Ha, Nasıl bitirdin kardeşim? Sende bir hile var. Hile kullanıyorsun. Lan lan. <laughs> Kardeşim sen hilecisin. Bak ben o kadar uçuyorum uçuyorum. İki tane oldu hatta bizden. Kardeşim buradayım. Lan ben de çok kötülük yaptık gibi. 5000 yıl sonra. Ve ha ha ha. Şunu tak evladım. Au! Au! Kinder Joy not. <laughs> Arkadaşlar. Böyle taktik de yapmak yok. <coughs> Zar arayarak da. <coughs> Eliyorum. Yardım et yeğenim. Tamam abla, pardon abi. Not.
İtalyan brainrotlar büyüyor mu arkadaşlar? Onlar yalan mı yoksa gerçek mi? Ben sana vuruyorum kardeşim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bakalım burada melon sayılınca ne oluyormuş arkadaşlar. Ha ha ha. Melon küçülüyormuş gördüğünüz gibi. Bunu da öğrendik. Ha ha. Ha. Altına geliyormuş melon. Arkadaşlar abone olun, bir like atın, bildirimleri açmayı unutmayın ve osurmayı da unutmayın. Sakın yoruma yazmayın. Yazabilirsiniz de. Ve arkadaşlar bu <coughs> ve on my left you love you oh you call you ve hızlan. Bir melonu buraya çağırırsak ne olur merak ettiniz mi? Melon buraya geliyor çok saçma bir şekilde. Sanırım öyle. Abone olun, bir like atın, bildirimleri açmayı unutmayın ve oturun. Evet arkadaşlar, bay bay. Videolarımız buydu. Sponsorluk oldukları için ve MYT Müzik'e de teşekkürler. YouTube'dan edit yapabiliyorsun. MYT Müzik'ten müzikleri şey yapıyorsun. Bir de görüntü de oluyor. Arkadaşlar sponsorluk için teşekkürler. Abone olup bir like atmayı unutmayın. Bir de osurmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorumlara yapacağım.